Kahve içiyor musunuz? Kahve yaptın mı?
Niyetiz abi, sağ olasın. Sağ olasın abi.
Vallahi ben de niyetliyim de onu diyorum bari. Ben de onu diyorum. <laughs> Kahve yapayım. Bunu şöyle üstüne koysak olmaz mıydı ki?
Pek yakın olmadı mı?
Şöyle.
Çok yakın oldu gibi.
Şuraya koysak olmaz mıydı ki? Yüksek.
Olmaz.
Zaten bu çalışmayacak.
Çok yakın oldu ya.
altmış beş santim ama.
Görünüyor yani çalışmayacak, o yüzden diyorum. Yani zaten bunu şimdi kullanmayacak.
Mecburen kullanacağım ama kullandığı zaman da çekmez. altmış beş santim, hatta altmış sekiz altmış dokuz santim.
Ben abi.
Sana demedim. Neresi yamuk dedim. Sen de şu şekilde bombeli duvardan dolayı ama buna yapacağım bir şey yok.
Şimdi duvar bu.
Bombe var yani.
Burası kemer idi ya.
He.
Yani burada
Anca şöyle yapabiliriz bir tanesini yani.
bu eski ahırlar vardı. Ahır böyle oldu yani.
Hı hı.
Öteki ocağa götürecek misiniz yoksa bizim götüreceğiz?
Götürürüz abi. Hiç sorun yok. İstersen bunlar için filtre var, bazen yoksa.
Ya onun filtresi varmış bunun ama nasıl filtre bilmiyorum da.
Motora takılıyor yüz elli lira.
Ne kadar gidiyor oğlum mesela?
O kullanmaya göre değişir abi. Kalabalık bir aile ise eee
Evet, kalabalık değil yani.
sekiz on yıl gider ya, bir şey olmaz.
sekiz on ay mı?
beş altı yıl gider abi ortalama.
beş altı yıl gidiyormuş o. Lan.
İyi gidiyorum.
Onu biz kendimiz alıp takabiliyor mu?
Şu an var, istersen takarız.
Ya şimdi değil yani sonra taktırsak olur mu?
Sonra taktırırsan fiyat değişiyor işte yani. İkinci sefer servis ücretiyle birlikte alınır.
Yürü, takalım onu takalım.
Şu an hesaplı olur yani sana.
Onu takalım onu.
Tamam.
Kemal derin dondurucuya da bakıyor mu?
Bakıyoruz ablam abi.
Ne dedim ne var? Getirmişsiniz.
Getirdik koyduk. Yo yo bir akşam bir yoğurdu ya biz getirdik onu diyorum.
Hı.
Hasan'ın oğlu oldu. Hasan'ın oğlu oldu.
Biliyor canım, göz aydın.
Sarı. Sarıymış.
Yalan.
Vallahi Hasan'ın küçüklüğü yani.
Amanı.
Hasan da küçükken sarıydı.
Çekil şimdi.
Abi şunun arkasına bir şey kaldır.
Nasıl?
Şuralar var ya. Şu yukarıda tabii. Şöyle. İspiralle. Diğer tarafından aldırdın mı şu oturur o zaman. Hani şöyle durdun mu biraz daha güzel duruyor.
Bu şekilde dursun ya. Şimdi şu kalmıyor.
Kapağı vidatamıyorum ama.
Abi de hatırlıyor musun?
Yok. Vida yaptın mı şöyle kasıyor yani.
Tamam tamam.
Şu bombadan dolayı, tamam mı?
Tamam. Ondan sonra yaptırırım. Sen vidalar bıraksın onu.
Vida bırakın ya zaten olmaz.
Ya vida olmazsa onu ben yaptırırım. Kendim tamam.
Kendi kesebilirsin yani. Hazır mı olacak? Hadi. Tüp hortumu var mı? Sonra mı takacaksın?
Tüp hortum, tüpüm falan hepsi var.
Getir abi, takayım istersen.
Evet. Dur, dur.
Önceki bana taktın değil mi? Hı. Çek onu.
Fırına getirme hocam.
Fırını da getir abi.
Nasıl? Evet arkadaşlar. Ocağımız takıldı. Ocağımızı taktık.
Şöyle içinde gösterelim bari.
Neyin için göstereceksin ya, biliyorlar ya. Herkes bizim gibi, biz görmedik de. Demek ki görmüyorlar.
Aynı şey gibi hissettim kendimi. Enes gibi. Geriye gidin bari.
Dur, bunlar silinecek daha. Evet arkadaşlar.
Heyecan tozu.
Ocağımız da takıldı. Bugün şeyimiz de gelecek. Sen getirirsin.
Bulaşık makinesi.
Bulaşık makinecimiz gelecek. O da takacak bu bulaşık makinesini. Böylelikle buna şey gerek yok arkadaşlar, sen getirsin. Oraya takmamıza gerek yok. Buna filtre taktırdık. Ayrıca bu da filtresi yedi sekiz sene gidiyormuş. O da yedi sekiz senelik ömrümüz var mı yok mu belli değil.
Aynen vallahi.
yedi sekiz sene sonra bir daha da aktırırız, ne olacak? Ha, baca açmaktan daha iyiymiş bence yani. Hiç gerek yok ha.
He, daha bir de uğraşacaktım bir metreden fazla delmeye.
Diyorum hiç gerek yokmuş diyorum yani baca. Baca.
Bacağımıza gerek yok arkadaşlar. Bacasız ocak. Ne ettiniz gel lan bir ocağımıza bak lan.
O da yeni uyandı.
Gel lan bir bak lan. Yorulmamış. Ha, tamam. <laughs>
<laughs> Enes'in atlet matlet dışarıda.
Adam daha yeni kalmış. Evet arkadaşlar, Sevil Hanım güle güle kullansın artık.
Sağ ol canım.
Kazasız belasız.
İnşallah.
Görüşmek üzere. Bir şeyde görüşürüz artık.
Bulaşık makinesi mi?
Bulaşık makinesi geldiğinde görüşürüz arkadaşlar.
Gider yukarıda mı? Gider nerede?
Burada abi.
Bekle.
Çıkartın mı?
Çıkarttım da yer bozuk. Tuz kutusu.
Şimdi anlatalım yeniden.
Orası bulaşık makinesi tuz yeri, yani önce su, ondan sonra tuz, tamam mı?
Tamam, tamam abi.
Suyu bir sefer döktüğün zaman bir daha da su dökmene gerek yok. Tuz bittiği zaman tuz dökersin. Dolduğu zaman da kapağını kapatırsın.
Tamam.
Üst taraflar hafif eşya, bardak, bardak altları, çukur tabaklar, ağızlar aşağı gelecek şekilde. Burası uzun bıçak kaşıklar varsa yatırabilirsin. Yoksa kaldır.
Tamam.
Alt taraf ağır eşya, tencere türleri.
Tencere falan konuluyor mu abi altta?
Tabii. Şu boyu geçmeyecek malzemelerin hepsini koyabilirsin.
Tamam.
Tencere için bu raflar yatabilir. Böyle iç içe bastığın zaman, tamam mı?
Tamam.
Kaldıracağın zaman kaldır. Kaşık bıçak sepeti yeri ya burası ya da burası, tamam mı?
Tamam.
Mavi düğüm olan yer deterjan gözü. Sağa doğru bastığın zaman her bulaşıkta deterjan koyacaksın, kapağını kapatacaksın, tamam mı?
Tamam.
Burası parlatıcı. Bulaşık makinesi parlatıcıları dökülür. Buraya kadar doldur, kapağını kapat. Tuzu ve parlatıcıyı her zaman dökmüyorsun. Bittiği zaman. Buradan kapatalım, açalım. Buradan açıyoruz, elektrikler geldi. İki tane kırmızı lamba yanıyor. Tuz ve parlatıcı olmadığını gösteriyor. Tuz ve parlatıcı döktüğümüz zaman bu lambalar sönüyor. Bittiği zaman orada tuz bittiyse tuz, parlatıcı bittiyse parlatıcı ilave ediyoruz. Birinci program Eko. Burası en uzun program. üç saati bulur. elli derece yıkama. Genelde bardak, cam eşya türleri, porselen türleri burada. Yıkaması güzel, elektrik tüketimi az, süresi uzun. Olsun, önemli değil.
Tamam.
iki. Yoğun, beklemiş ve yağlı bulaşıklar aşırı derece. üç. Kısa program. Hemen yemek yendi, sofra toplandı, hemen yıkanması gerekiyor. At bir saatte yıkar. Dördüncü program otuz dakika otuz beş derece. Buraya makineye her tuz döktüğünde boş çalıştıracağım. Makinenin içine taşan tuzu, tuzlu suyu temizlesin diye. Deterjan bulaşık koymadan yarım saat bir boş çalışır. Tamam mı ablam?
Tamam abi.
Ondan sonra çalıştır.
Tamam.
Başla dediğin zaman yıkama, kurutma bittiği zaman da bitti lambası yanıyor zaten. Tekrar kapatırsın. Senin burada genelde kullanacağın program bir, üç, tamam mı?
Tamam.
Bir de dördü tuz döktüğün zamanlar kullanırsın.
Tamam.
Deterjan veya parlatıcı tuz almak istersen bizde var. Market fiyatına bizde satıyoruz onları.
Tamam abi.
doksan lira fiyatı var setlerin.
Tamam oldu abi.
Aldığınız tabletleri Fairy veya Finish'in kuantum olanlar alın abla. Sert tablet BİM'in yüz birin daha sert olanlarını almayın. Sularınız kireçli erimez.
Hı hı. Yeşilli bizim sular.
Erimez yoksa hep bardakların içine yapışır.
Tamam abi.
Benek benek kalıyorsa bil ki deterjanını değiştir. Sert olanlar değil, yumuşak olanlar.
Suyunu mu alıyor şimdi abi?
Hı, suyunu alıyor. Bir dönsün.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Yüksel eniştemle çıtlığa gittik. Bugün yimlik yiyeceğiz. İlk defa topladık bu yimliği.
Hümeyra.
Yemliği ilk defa topladık arkadaşlar. Bugün inşallah yarın orucu açarken orucu açtık mı onu dürünüp dürünüp yiyeceğim.
Yarın <laughs> oruçta bir sefer de Yusuf kaynan durun Kemal. Toplaması Kemal'dan, ayıklaması benden arkadaşlar. Saatlerce ayıklıyorum yalnız.
Evet, daha da var arkadaşlar.
Kimse yardım etmiyor bana. Anacığım olsaydı ondan bir dakika daha ayıklardım. Ya da Lile görümce bir yanına koyaydım beni.
Demedim ki onu.
on iki, on ikini de ayıklardık. Benimkini de.
Ya bak hele. Daha çok anam kız.
Çok la vallahi çok. Hümeyra da ayıklamıyor Allah'ım.
Ama yeşillerine gelmişsin Sevil.
Hey.
Şimdi yeşillerine gelmişsin biliyor musun? Bak bak.
Yok.
Tazelerine gelmişsin ana.
Tazelerini ayıkladım ki bak hele.
Yok ki tazeler.
İşte daha ya.
Tazeler daha alttaydı ki. Ben topladım şimdi bilmem.
Biliyorsun canım sen bilmem mi? Sen bil, sen bilmesen yirmi topla.
Yiyeyim. Yiyeyim arkadaşlar.
Yavaş da tıraş maş olmasın dişine değmez.
İlk kimliğimiz arkadaşlar. İlk kimliği ben yiyorum. Hı hı.
Vallahi sabah belli hem ayıklıyor Hümeyra, ben ayıklıyorum Hümüş de yiyor. Gidiyorum ayıklıyorum Hümeyra yok anne.
Yumuşa diyorum, yeme diyorum. Git topla diyorum.
Hümeyra nasıl toplasın? Ne mi kız?
Hı.
Aynen.
Hı.
Ben yemeği bilirim babacığım.
Evet.
Toplasını bilmem.
Toplamasını. Enes bile topladı benim. Vallahi hoşladı hoşladı geldi Enes.
Esasında diyor diye anne ben de topladım.
Vallahi ben de şişmedim yani, al attım. Kovanın içine aldım aldı attı o da.
İyi canım. Şey diyor bana da diyor ayrı kova verseydin anneye diyor.
Götüremez ki kovayı. Ya oturacağım baba ben dedi şey ettim dedi.
Çamur muymuş?
Yoruldum dedi. Yarın gidelim ki.
Evet.
Yarın gidelim de abamı da götürüm orada oturma bak. Gidelim orada biraz otururuz. Şey gider giderik.
İrken gidelim, irken gelelim evimize.
Ee, işte yani abamın kahvaltısını yaptırırım.
Sen ne bileceksin? Yani sen ne bileceksin?
He, ne anne? He canım.
Sen git de sen.
Biraz daha toplayalım orayı. Orayı bozalım. Yani.
Bağ ne?
Yani yarın bozup gelelim orayı biz.
Bağ bozumu gibi bağ bozardık eskiden onun gibi.
Sen işte diyor ne ettin oğlum? İkinciye mi aktardın burayı diyor. <laughs> Allah.
Ama pek tazeymiş Kemal.
Allah ne ettim biliyor musun? Öyle bu oturduğum yeri var ya hep sürmüşsün gibi oldum hani. Oturdum diz kapağımın üstüne bilim ağrıyor arkadaşlar. Bilimin ağrısını.
Kim git kim gitmiş de bulamamış diyorlardı anne. Cevriye nenem gitmiş de bulamamışlar.
Ben bilmiyorum kim gitti mi?
Kemal vallahi gidiyor. Aynı belli var gibi adam. Koyun otunu dirsen koyun otunu buluyor.
Eniştem buldu ya, eniştem buldu. Onu eniştem buldu.
He canım bugün eniştem çağırdı da.
Eniştem çağırdı arkadaşlar. Şuna var ya sülük gibi maşallah maşallah. Ne var lan? Kart mart ya.
Yok artık değil la.
Allah. Daha tüylenmemiş arkadaşlar.
Daha hiç yok tüyüsüne.
Ya.
Biz bir zaman topladıydık. Annem, Hümeyra, Gamber hep beraber gittiydik de.
Şiirlerini topladım arkadaşlar.
Ondan sonra annem benimkini almadıydı arkadaşlar ama biz
Çiğlerini toplamaya çalıştım. Şöyle bak. Bunlar var ya, bunlar en iyi şeysi bu yani. Bu tazesi olduğundan bunları düşürmeye çalıştım. Bu bayağı toplu.
Küçük la onlar.
Bunlar işte taze.
çok taze.
Bak. Hı-hı.
Bak hele onu soğan gibi.
Ay ay.
Avrattım bana bir dua etsin. Toplayayım dedim.
Unuttum valla. Akşam Hümeyra'yla şey yedik. Adını sen getir.
Çıtlık.
Karavuk yedik. Yok. Bu yemlik Hümeyra. O koy şeyi karavuk.
Tam işte çıtlık ya.
Karabalıktı.
Ondan sonra vallahi Hümeyra'yla bir yedik işi gördükten sonra niyetlendik ondan sonra. Eline ayağına sağlık dedim. Diline dizine sağlık versin dedim. İyilik versin dedim. Ondan sonra yattık, dua ettim sana.
Bugün biraz şu, boş durmacı geçti arkadaş günümüz.
Yani hı? Güzel yani.
Bugün ya şeyler geldi. Fırıncılar geldi, bir telefon açtılar. Ona bir kop geldi. Babamın kahvaltısını hazırladım. Babamın kahvaltısını önünde bıraktım, dedim hiçbir şeye kaldırma. Buraya koy, ben gelecek kaldırırım dedim. Koparak geri buraya geldim.
Enes.
Ondan sonra o şeyin üstünde davulbaz mı o?
He. Tamam.
Davulbaz değil o bu.
He şunun şeysi aspiratör işte Davut
Aspiratör müydü?
Aspiratör işte. Aspiratörü arkadaşlar öyle bir yapmışlar.
bazı şeyi Ankestra şeyinin üstü.
Sen sus. Sen de nereye girdin, nereye çıkacak Allah'ın sesini hiç durma oğlum. Hemen ankestradan girdi.
Kapat Hümeyra. Kapat.
Sen sus deme konuşma.
<laughs>
Ondan sonra o ankestranın üstündeki Sevil'in tarifine göre o şeysinin demirini yapamadılar. Şöyle aşağı bakıyordu. <clears throat>
Acayip kötü olmuşmuş.
Onun altına tahta koydum, düzelttim. Düz oldu. Ondan sacını koyamadılardı üstünün, o baca şişesinin sacını. Onu da kestik gayrı biraz önce. Onu da oraya yerleştirdik. Ee, içinin de kömürler aldık arkadaşlar. Kömür mü?
E, onu da söyle de belki bilmeyenler de vardır.
Ha. Şimdi neden baca yok derseniz bacaya gerek yokmuş arkadaşlar.
Bacası olmayanlar.
Onun içindeki kömür, kömür mü ne var, süzgeç miymiş neymiş. İki tane şey taktılar. Ücretli olarak. O da sekiz dokuz sene gidiyordu. yedi sekiz sene gidiyordu yani. yedi sekiz sene gidecekse bacayı delmeme hiç gerek yok arkadaşlar.
Eyvallah.
Ne gerek var? yedi sekiz sene sonra bir daha alırım. Duvarı zaten delemezdik. İyi oldu öyle bir şey olması.
Nasıl çalışacak mıymış?
Tabii çalışacak.
Tabii canım.
Ana.
E, babam şey aldı
Biz niye fişi oraya koyduk Sevil? Neden?
Ha.
Hümeyra kömürünü adam.
İçine kömür aldım ben.
Ben de orada süs diye duracak <laughs> sanıyorum onu.
Yok la.
Yok kömür aldırttılar işte. Kömür taktılar iki tane.
Ha.
Onu taktın mı ikili yani, iki gözü var sonunda.
Niye iki taktılar ya Kemal?
He, iki tane var.
Hı.
Süzgeci. Şimdi iki tane onu taktı mı yedi sekiz sene şişitmesine gerek yokmuş.
Ömrü varmış işte.
İyi canım.
Onu da böyle yaptık arkadaşlar. Bakalım mı bir?
Bakalım bak.
Dur dur bakalım da kapattı bakalım.
Bu arada televizyon gözünü de koymuşlar buraya.
Aynen dün akşam saat beşe kadar yaptık annemle.
Buraya tahta koydum arkadaşlar, var mı? Şuraya. Burayı mesafesini açtım. Yoksa aşağı bu aşağı bu kulüydü. Şunu yapamadılar, onu da ben yaptım. Kestim. Güzelce oraya yerleştirdim.
Çok güzel oldu vallahi.
Şimdi bunun içinde süzgeçleri var. Bu süzgeçlerinin içine şey taktı. Bir buradan taktılar, bir de buradan taktılar.
İki tane baksana.
İki tane bu değil, içinde değil, kara kara.
Ha.
Onlar değil.
Ben bir su içip geliyorum.
Ondan sonra kablosunu da buradan verdim arkadaşlar. Kabloyu şu oradan al dediler. Şöyle kablo çıktı dedilerdi. Gerek yok. Buranın tavanı açık olduğundan şuradan bir üçlü yakacağım buraya. Hem buzdolabını hem bunu buradan çalıştıracağım. Hiç oraya gerek yok yani. Kabloyu oradan dolandırmamıza gerek yok. Öyle.
Baba oraya çıkarmayacaksın, oradaki şey içine girdi gari değil mi?
Ne kızım?
Aa, şu moru çıkartacağım diyordun ya.
Yok kızım, ona gerek yok işte. Onu çıkarmak için yani onu koymak için çıkarıyorlar.
He, çıkardınız mı koyarken?
Tabii canım, onu çıkarır, ondan sonra geri koyarım daha.
Ha.
Bu çıkmaz bu şu. Böyle havaya kaldırınca çıkar işte bak.
Ha.
Burası iyi oldu baksana. Buraya ne alakası yok bak. Adam böyle çalıştırmış demiş.
Ay.
Baksana içinde su var.
He diyorum ya su var içinde diye.
Hmm.
Denemek için yapmışlar. Su gidiyor mu diye.
Ee.
Çok da güzel olmuş.
Suyu muyu her şey hazırlamış. Adam ayarlamış. İyi oldu ya. Kapağı mapağı da hiç gitmesine gerek yok. Böyle batmaz biliyor musun?
He, aynen. Açıkta durması iyi değildi zaten.
Musluğumuzu da yeni aldık arkadaşlar.
Babam her gün gelip bir açıyor burayı <laughs> arkadaşlar.
Ya bir de heves ya. Hevesimiz. Önceden mesela bu kadar çalıştık ettik geldi. Bu kadar olacağını zannetmiyorduk biz. Vallahi bu kadar olmasına ben gerçekten şaşırdım. Yani böyle olacağını. Ben şu mermerler duvara hiç yapışmaz sanıyordum.
Yani.
Vallahi yapıştı. Yani ben şaşırdım gerçekten. Ha şunun altını diyorlar. Bunun altını niye bu kadar yakın koymuşlar diyorlar da. Bunun altını buraya kaldırın arkadaşlar. Şurası zaten gömmedi bak. Orası çok yüksekti.
Hı. Burada alçakta.
Buraya buraya göre ayarladılar yani. Bura biraz daha düz olduğu için buranın biraz daha şeysini şey yaptılar yani.
Zaten annemin boyuna göre hem de.
Yok boyuna değil, boyu değil. Şuranın biraz daha şöyle yüksek olması lazımmış şu.
Hı.
Da gerek yok zaten. Yani buranın bize bir zararı yok yani. Buranın açık olmasından dolayı.
Şeyin onu...
Altına inip de kalmış olacak değil.
He, aynen.
Zaten yapılacak iş şurada yapılır. Zaten burada yapılır da burada da yapabilir. Ama burada da yapabilir yani sonuçta.
Bir de Elmas ablamın şeysi var mesela ta uzakta yani. Daha öyle, Elmas ablam ben bile yetişemiyorum diyor.
Ya dolapları bilmiyorum ya. Dolapların alakası yok. Bu normal standartı elli, elli beş, altmış.
Heyecan. Bura ne kadar ya?
Buranınki en fazla kırk.
He.
kırk kırk beş.
He.
Onun için diyeceğim.
Öyle işte arkadaşlar. Artık yavaş yavaş bu yana doğru geçmeye gidiyor. Şuna hortum alacağım arkadaşlar. Normal öbür tüpler, tüpteki hortum buna olmuyormuş. Bunun hortumu ayrıymış.
Hmm.
İnce bir hortum alıyor diyor. Onu takacak buna. Bugün aslında tüpü falan da takacaktım. Adam kendini takarsın bunu dedi. Adam gösterdi nasıl takılacağını. Şunun düzelmesi iyi oldu arkadaşlar.
Hı, iyice.
Bu aşağı.
Acayip iyi olmuş yani. Hayırlı yaşa.
Elhamdülillah. Siz de bunu. Şöyle aşağı eğiliydi arkadaşlar. Şöyle duruyordu.
Aşağıya bakmış resmen ya, acayip kötüymüş.
Şu tahtayı buraya koyunca mesafeyi düzledik.
İlk önce şeyken bir gösterseydik yamukken.
Var zaten takıldığında var.
Ha ne mi?
İlk takıldığında işler var.
Çok yamuktu. Ben de dedim, aha dedim, bu öyle olmaz dedim. Yakışmamış.
O şekli takıldığında var.
Sonra babam ben uyurken yapmış arkadaşlar. Çok da güzel olmuş vallahi.
Şimdi oldu ha.
Aynen.
Yapıştırdım onu oraya silikonla. O tahta, o tahta yapışık oluyor.
He, ağacı mı? Ha.
Silikonla yapışıyor.
İyice. Enes'e bak. Ne örüyorsun Enes?
Yarış yapıyorum.
Yarış mı yapıyor?
Ellerim yarış yapıyorum.
Hadi gidelim Sevil'in yanına arkadaşlar.
Hadi gidelim.
Hadi gidiyorum hadi.
<laughs> Biz geldik.
Evet arkadaşlar. Mutfağımızda gördüğünüz bu şekildeydi işte. O şekil oldu. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna daha geldik. Herkes Allah'a emanet olsun. Kendinize iyi bakın. Destek verip herkesten Allah razı olsun. Gerçekten bu Ramazan ayında bizi yalnız bırakmadığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Sevdiklerinize ve kendinize iyi davranın arkadaşlar. Hoşça kalın, bizde kalın.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Buradan kucak dolusu selamlar olsun hepinize.
Destek verenlerden, abone olmayanlar Allah razı olsun. Görüşmek üzere. Süperler bekliyoruz. Çıkın çıkın gelin. Babamın kanalında kalın.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.